Lazım. Efendim gidiyoruz Erentepe'ye. Sayın Başkan, Sayın Haydaroğulları bizi bekliyor. Sayın Başkan, günaydın.
Günaydın efendim.
Efendim şimdi Muş, Bulanık, Erentepe. Bize önce bir bilmeyenlere tanıtın Erentepe'yi. Öyle başlayalım, sonra icraatlara geçeriz.
Muş, Bulanık ilçesine bağlı Erentepe Beldesi. Erentepe Beldesi Bulanık'ımızın en büyük beldesi.
Evet.
Alparslan bir barajın bulunduğu bölge arazisiyle, taş ocaklarıyla meşhur olan bir beldemiz.
Hı hı.
Güzel kalesi, doğal bir kalemiz var.
Hı hı.
Gezilecek, görülecek bir yerdir efendim.
Pekala. Hüseyin Başkan, şimdi geldiniz. Siz zaten oralısınız. Dolayısıyla yani uzun sürede sağlık sektöründe çalıştınız. Epeyce bir dönemde yöneticilik yaptınız. Dolayısıyla oradaki herkesi tanıyorsunuz desek herhalde herkesin size işi düşmüştür. Şimdi de belediye başkanısınız. Dolayısıyla herkesin işi size daha çok düşecek. Geldiniz, koltuğa oturdunuz. Nasıl bir tabloyla karşı karşıya kaldınız ve ilk önem verdiğiniz konu hangisi oldu efendim?
Ben anlattığınız gibi ben hastaneden geldim, hastane müdürlüğünde falan. Malazgirt ve Bulanık'ta daha önce hastane müdürlüğü yaptım.
Hı hı.
Beldeme hakimdim. Önce gençleri aldım yanıma, gençlerle eğitimi gençleri yanıma alarak seçime girmeden önce projelerimi hazırladım zaten. Yaklaşık 16-17 tane beldemizin ihtiyacı olan sorunları hallettim. Beldem daha önce de baraj altında kaldığı için halkın %50'si göç etmiş şu an İstanbul'da.
Evet.
Önceliğim bu istihdamı yaratarak halkımızı tekrar beldemize geri getirmek.
Evet.
Bununla uğraşıyorum. Daha önce de insanlarla uğraştığım için belediyede zorlanmadım.
Hı hı.
Severek halkımıza hizmet ediyoruz.
Peki sevgili başkan, ilk yaptığınız proje ya da ilk ele aldığınız konu bu göç konusu muydu? Yani geriye, insanları geriye getirmek mi? Onun için...
Geriye getirmek için, istihdam yaratmak için uğraştım. Şu an bir tekstil kent projem var.
Hı hı.
Yaklaşık 150, vardiyalı çalışsa 300 kişi.